Gayet başla. Hepinize merhaba sevgili sizlerle ve kuzenim Aras var yanımda. Hoş
Ne haber kankam?
İyi. Brawl Stars oynuyoruz.
Beni bekle la, ben de geliyorum ben de.
Ya oğlum gir hadi ya. Seni mi bekleyeceğim Allah Allah.
Uhu.
Oyunda benim varım.
Ben bir dakika, sen benimle arkadaş değil misin abi?
Dur dur. Arkadaşım.
Bakın.
Bir, bir baksana. Tomar yedi yüz elli üç.
Tumari düzelişte ben Ali Sami'ye biliyorum abi.
Tamam. Tamam ben sana istek atayım da kabul et. Şunlardan.
Ben orada yokum ki.
Burada yok musun? Vallahi de.
Bekle, tavuk döneri geleyim ben kanka.
Tam tavuk döner yaz gel. Şey.
Ama ne güzel kulüp var la. Ama nerede bu?
Bir şey olmaz tekrardan girersin, biliyorsun ismi zaten.
Neydi abi seninki?
Şey e, kaç kişi biliyor musun? yetmiş beş kişi.
Tamam.
Oğlum bu kulüp ne kadar çok oldu lan.
Yok.
Arkadaşlar e, biz Aras'ı alıp hemen geliyoruz. Hmm, başlıyorum. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Nerede?
Kuzenim Aras'ı aldım geldim. Delide Sprout var. Nasıl bir şey sen Allah Allah. Bende de dil var Allah Allah, hava atma. Neyse ben Carl oynayacağım. Ya sinek yürü.
Kanka hadi başla.
Hazır ver.
Bir dakika ya, buna girmeyek.
Buna gidelim hesaplaşma.
Çifte şaşmasına gir.
Bence de benim görev varmış. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Bu arada az önce videoyu Aras bu arada az önce videoyu durdurdum.
Başlayalım mekan.
Geri devam ediyorum.
Tamam abi.
Çünkü senin gelmeni bekledik.
Ay.
Neyse. Bu arada video uzun olursa video kaydı olmuyor ara, ara söyleyeyim. Video kayıt olmuyor.
Abi gel gel, burada ayı bul var.
Ya bir şey olmaz, gel şu kutuları al Aras.
Ananı satayım, geliyor.
Aras balli geliyor. Mal mısın, yardım et.
Bekle ben şuraya bunu bir göndereyim.
Ya Jackie geldi mal Aras.
Ben de öldüm abi.
Mal mısın nesin Aras sen ya? O kaç kaç kaç.
Ayı bul geliyor arkandan.
<laughs> Ayı bul mu? Dörtlük yaptım mal, niye gelmiyorsun? Ayı bul orada. İki yüklü. Supercell ismi koymuş. Hile lan bu adam. Supercell ismini koyamaz. Lan lan lan. Bak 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 öldü. Bak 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 bak. Hadi bakayım. Öldüm. Anam anam Nita burada. Nita oradaymış. Dediğim bak ben orada diye. Aras sen alırsın ya Nita'yı dedik.
<laughs> Anladım, alamam, ayı bul geldi.
Bak ayı bulmuyor Nita'nın arkadaşı.
Bak şimdi.
Neyse ben ayı bula gidiyorum ya. Ayı bul.
Bak hazır mısın?
Ayı bul. Mal mısın? Biri gülüyor ya. Mal mısın nesin Aras? Ya ben de herkes alıp bir şey aramadın ya.
<laughs>
Hiçbir şey aramadı arkadaşlar.
Gel kanka beni üç yüz kupa yapak.
Ya gö gözü seveyim yorumlar hiçbir şey aramadı Aras. Yazıklar olsun yazsanıza. Gözünü seveyim.
Şanomal kim? Kim bu mu? Oha bir. Oha Spike'la Leon var. Görüyor musun? Senden pro bu.
Bak. Benim arkadaşı göstereyim sana.
Ben gösterme, hayır. Ya çok oyalanıyoruz. Bir de uzun olursa şey oluyor. Kayıt olmuyor. Şu kutu ben de başka bir kutuya git. Sen başka bir kutuya git. Ben bunu iki dakikaya alırım.
Ben ortaya gidiyorum abi.
Aldım.
Bak buldum ben burada bir tane.
Tamam ben de geliyorum.
Ver sen bunu abi.
Ben kırdım. Tamam. Ortaya gel gidelim. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim.
Geleyim arabamla ortaya.
Aha orta. Ortalık karıştı ortalık ortalık. Gel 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 şu oğlum.
Ay bunu aldım ben.
Oy boy öldü.
Aa boyu aldım.
Bu, bu öldü. Şimdi ta...
O yükle aldın ya, seni keserim. Seni keserim.
Dur bekle, ben de buradan vuruyorum.
Adam Efso.
Geldim. Aha öldürdü. Helalsin boşuna. Oğlum niye vuruyorsun ya?
Bak şurada kesin birisi var abi.
Evet. <laughs> Adam kaçmış buraya.
Evet. Ama vardı orada, kaçmış.
Evet evet. Doğru söylüyorum var. Aa! Penny'nin bombası çok vuruyor. Ha Shelly öldürdü tamam. Shelly'yi penisine vurdu ve penisi montajdan öğrenmiş salak.
Penisine vurduğumun penisi.
Herkesi sen öldürüyorsun kanka, bileş bırak. Lan adam buradaymış. Öl lan. Lan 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 adam kalmış. Adam da kalmış. Ölüyorum. Aras üç yüz can. Kanka öldüm. Oy ölmedim. Aras öldürsün öldürürüm. Ne yapmışsın? Bir tane Carl öldüremiyor. Mal mı ne ya?
Kaçma anasını diyeyim.
Adam mal mı ne? Sanki aklı olsa beni öldürecek. Ya ben öldürürüm. Beni nasıl öldüremiyorum ya? Ettiğimin oyunu. Ben buradayım. Oyun kastı bende kanka biraz. Oğlum tik bin vuruyor hesapsa. Bin vuruyor tik lan. O şu Shelly'yi de bitir gözü seveyim. Yoksa karda öldüreceğim ben bu malı.
Kanka çok.
İyi ki Sprout var lan sende. Aferin. Neyse. on dört rütbe yaptım karlı bugün.
Ben de on bir.
Ben bugün karlı on beş rütbe yapacağım.
on satayım yedi kişi öldürmüşüm bir maçta.
Ya hadi ya tamam.
Bak. yedi kişi öldürmüşüm.
Tamam hadi. yedi kişi çok iyi. Nasıl yedi kişi yok ki mal.
Ama adamlar <laughs> çift yaptıysa adam ölüyor tekrar doğuyor. Bir adamı en fazla iki kere öldürdün ha.
Sadece kaç adam ölmüş biliyor musun? Şu iki.
İnternet gitti.
İnternet mi gitti?
İnternet gitti.
Brock var kanka. Kanka öldüm. Kanka öldüm. Kanka pompa. Hadi bakayım.
Ben aldım arada killeri çalalım.
Lan bu.
Kimden kimden.
Allah.
Bunu da ben aldım.
Brock. Brock ölüyor. Brock. Brock var. Brock kanka. Brock var.
Bekle ben onun bravuna başlarım.
Max var. Max var. Max var.
Sana satayım kaç.
Max var.
Bak hazır mısın? Bam.
Bak şimdi. Max'i şaşırtacağım.
Nasıl?
Aldım da buradayım. Balli sakın buraya ulti atma. Buraya gelin döverim. Buraya gelen döverim. Buraya gelen döverim. Ne gelemez gelemez ya.
Ya son iki saniye kaldı biliyor musun?
Ne gördüm gördüm.
Eksi yediysen seni döverim.
Eksi bir yedik oğlum, çok yemedik. Neyse çıkışta da.
Ne diyorsun?
Neyse ben bir tane kutu açıyorum. Kutu, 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 kutu.
Abi! Ben aç. Bak benim taktik var. Her türlü işe yarıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Yani videomuz bu kadar olsun o zaman.
Bana kut.
Ee, kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ee, Kuzenim Aras. Ne demek istiyorsun?
Bir dakika.
Arkadaşlar görüyoruz.
Bay bay abi.
Görüyor musunuz yani?
Bay bay bay.
Çok az kalmış geçmesine ya. Neyse bay bay.